İfadeye gitti. Bir yandan beni aradılar. Telefonlarınız açık kalsın, kapatmayın dediler. Bir de ben gittim bankaya. Bankada parayı bozdurdum.
Samsun'da otuz yaşındaki genç kadını arayarak kendilerini polis olarak tanıtan dolandırıcılar akıl almaz yöntemle büyük vurgun yaptı.
Toplam otuz beş bin T L.
Kendisini telefonda polis olarak tanıtan Cihan isimli dolandırıcı, aradığı otuz yaşındaki Ayşenur A'ya babasının bir suça karıştığını söyleyerek adliye binasının önüne otuz beş bin lira parayla gelmesini söyledi. Paraları yanına alarak evden çıkan genç kadın dolandırıcının adım adım tuzağına düştü.
Dolandırılıyorsun abla sen dediler bana çocuklar. Akıllı ol dediler.
Dolandırıcı, genç kadını tekrar arayıp paranın bir kısmını A T M üzerinden havale yapmasını istedi. Genç kadın da dolandırıcıyı dinleyerek ilk etapta on beş bin T L para gönderdi. Daha sonra adliyenin kapanmak üzere olduğunu iddia eden sahtekar, genç kadından paranın kalanını da acil olarak yatırmasını istedi. Ayşenur A, elindeki yirmi bin T L'yi de dolandırıcının verdiği hesap numarasına yatırdı.
Dolandırılma konusu, göz göre göre apaçık dolandırılma konusu. Şu an annem telefonlarınız açık kalsın, kapatmayın dediler. Telefon açık bir şekilde ben gittim bankaya. Bankada parayı bozdurdum. Şeyde...
Kızının dolandırıldığını anlayan annesi ise polisi arayarak ihbarda bulundu. İhbar üzerine polisler Samsun Büyükşehir Belediyesi önünde dolandırılan kadınla irtibata geçti. Ayşenur A, polisleri karşısında görünce dolandırıldığını anlayarak büyük paniğe kapıldı.
Ne kadar yatırmışlar?
Su var mı? Toplam otuz beş bin T L.
Ne iş yapıyorsun bacım?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Benim babamın adına borçlandılar. Babamın parası. Babamın parası. Babam bankadan çekti. Babamın parası.
Genç kadın daha sonra ifadesi için polis merkezine götürüldü.